Eneyi kabul etmiyor. Nahnu istiyor, ben demeyiniz, biz deyiniz diyor. Elbette kanaatiniz gelmiş ki bu fakir kardeşiniz ene ile meydana çıkmamış. Sizi enesine hadim yapmıyor. Belki enesiz bir hadimi Kur'an'ı olarak kendini size göstermiş ve kendini beğenmemeye ve enesine taraftar olmamayı meslek ittihaz etmiş. Bununla beraber kat'i deliller ile sizlere ispat etmiştir ki meydanı istifadeye vaaz edilen eserler miri malıdır. Yani Kur'an-ı Hakîm'in tereşşuhatıdır. Hiç kimse enesiyle onlara temellük edemez. Haydi farz-ı mahal olarak ben enemle o eserlere sahip çıkıyorum. Benim bir kardeşimin dediği gibi madem bu Kur'an'a hakikat kapısı açıldı, benim noksaniyetime ve ehemmiyetsizliğime bakılmayarak ehli ilim ve kemal arkamda bulunmaktan çekinmemeli ve istigna etmemelidirler. Selef-i salihinin ve muhakkikîn ulemanın asarları gerçi her derde kafi ve vafi bir hazine-i azimedir. Fakat bazı zaman olur ki bir anahtar bir hazineden ziyade ehemmiyetli olur. Çünkü hazine kapalıdır. Fakat bir anahtar çok hazineleri açabilir. Zannederim ki o enaniye, enaniyeti ilmiyeyi fazla taşıyan zatlar da anladılar ki neşrolunan sözler hakaik-i Kur'aniyenin birer anahtarı ve o hakaiki inkar etmeye çalışanların başlarına inen birer elmas kılıçtır. O ehli fazıl ve kemal ve kuvvetli enaniyeti ilmiyeyi taşıyan zatlar bilsinler ki bana değil Kur'an-ı Hakîm'e talebe ve şagirt oluyorlar. Ben de onların bir ders arkadaşıyım. Haydi farz-ı muhal olarak ben üstadlık dava etsem, madem şimdi ehli imanın tabakatını avamdan havassa kadar maruz kaldıkları evham ve şübhattan kurtarmak çaresini bulduk, o ulema ya daha kolay bir çaresini bulsunlar veyahut bu çareyi iltizam edip ders versinler, taraftar olsunlar. Ulema su hakkında bir tehdid-i azim var. Bu zamanda ehli ilim ziyade dikkat etmeli. Haydi farz etseniz ki düşmanlarımızın zannı gibi ben benlik hesabına böyle bir hizmette bulunuyorum. Acaba dünyevi ve milli bir maksat için çok zatlar enaniyeti terk edip Firavun meşrep bir adamın kemalatı sadakatla etrafına toplanıp, kemal-i sadakatla etrafına toplanıp şiddetli bir tesanütle iş gördükleri halde acaba bu kardeşiniz hakikat-i Kur'aniye ve hakikat-i imaniye tarafında kendi enaniyetini setretmekle beraber o dünyevi komitenin onbaşıları gibi terk-i enaniyetle hakaik-i Kur'aniye etrafında bir tesanüdü sizden istemeye hakkı yok mudur? Sizin en büyük alimleriniz de ona lebbeyk demesinde haksız değil midirler? Kardeşlerim, enaniyetin işimizde en tehlikeli ciheti kıskançlıktır. Eğer sırf lillah için olmazsa kıskançlık müdahale eder, bozar. Nasıl ki bir insanın bir eli bir elini kıskanmaz ve gözü kulağına haset etmez ve kalbi aklına rekabet etmez. Öyle de bu heyetimizin şahs-ı manevisinde her birimiz bir duygu, bir aza hükmündesiniz. Birbirinize karşı rekabet değil, bilakis birbirinizin meziyetiyle iftihar etmek, mütelezziz olmak bir vazife-i vicdanınızdır. Bir şey daha kaldı. En tehlikesi, en tehlikesi odur ki, tehlikelisi odur ki içimizde ve ahbabımızda bu fakir kardeşinize karşı bir kıskançlık damarı bulunmak en tehlikelidir. Sizlerde mühim ehli ilim de var. Ehli ilmin bir kısmında bir enaniyet ilmiye bulunur. Kendi mütevazi de olsa o cihette enaniyetlidir. Çabuk enaniyetini bırakmaz. Kalbi, aklı ne kadar yapışsa da nefsi o ilmi enaniyeti cihetinde imtiyaz ister. Kendini satmak ister. Hatta yazılan risalelere karşı muareze ister. Kalbi risaleleri sevdiği ve aklı istihsan ettiği ve yüksek bulduğu halde nefsi ise enayeti, <clears throat> enaniyeti ilmiyeden gelen kıskançlık cihetinde zımni bir adavet besler gibi sözlerin kıymetlerinin tenzili arzu eder. Ta ki kendi mahsulat fikriyesi olanlara yetişsin, onlar gibi satılsın. Halbuki bir mecburiye bunu haber veriyorum ki bu Durus-u Kur'aniyenin dairesi içinde olanlar, allame ve müçtehitler de olsalar vazifeleri ulûm-u imaniye cihetinde yalnız yazılan şu sözlerin şerhleri ve izahlarıdır veya tanzimleridir. Çünkü çok ammarelerle anlamışız ki bu ulûm-u imaniyedeki fetva vazifesiyle tevzif edilmişiz. Eğer biri dairemiz içinde nefsin enaniyeti ilmiyeden aldığı bir his ile şerh ve izah haricinde bir şey yazsa soğuk bir muaraza veya nakıs bir taklitçilik hükmüne geçer. Çünkü çok delillerle ve ammarelerle tahakkuk etmiş ki Risale-i Nur eczaları Kur'an'ın tereşşuhatıdır. Bizler taksim-ül amal kaidesiyle her birimiz bir vazife deruhte edip o ab-ı hayat tereşşuhatını muhtaç olanlara yetiştiriyoruz.
İnsandaki tembellik ve temperverlik ve vazifedarlık damarında istifade eder. Evet, şeytan, ins ve cinni her cihette hücum ederler. Arkadaşlarımızdan metin kalpli, sadakati kuvvetli, niyeti ihlaslı, himmeti âli gördükleri vakit başka noktalardan hücum ederler. Şöyle ki, işimize sekte ve hizmetimize fütur vermek için onların tembelliklerinden ve temperverliklerinden ve vazifedarlıklarından istifade ederler. Onlar öyle desiselerle onları hizmeti Kur'aniye'den alıkoyuyorlar ki haberleri olmadan bir kısmına fazla iş buluyorlar. Ta ki hizmeti Kur'aniye vakit bulmasın. Bir kısmına da dünyanın cazibedar şeylerini gösteriyorlar ki hevesi uyanıp hizmete karşı bir gaflet gelsin. Ve herkese. Bu hücum yolları uzun çeker. Bu uzunlukta kısa keserek dikkati fehminize havale ederiz. Ey kardeşlerim, dikkat ediniz. Vazifeniz kutsiyedir, hizmetiniz ulvidir. Her bir saatiniz bir gün ibadet hükmüne geçebilecek bir kıymettedir. Biliniz ki elinizden kaçmasın. Ey alem İslam, uyan, Kur'an'a sarıl, İslamiyet'e maddi ve manevi bütün varlığınla müteveccih ol. Ve ey Kur'an'a bin yıllık tarihinin şehadetiyle hadim olan ve İslamiyet nurunun zemin yüzünde naşiri bulunan yüksek ecdadın evladı, Kur'an'a yönel ve onu anlamaya, okumaya ve onu anlatacak, onun bu zamanda bir mucize-i manevisi olan Nur Risalelerini mutala etmeye çalış. Lisanın Kur'an'ın ayetlerini aleme duyururken hal ve etvar ve ahlakın da onun manasını neşretsin. Lisanı halin ile de Kur'an'ı oku. O zaman sen dünyanın efendisi, alemin reisi ve insaniyet